Aman ha, bak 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 bak. Gelişine şöyle bir tutuşu. Çocuğu. Senin ben ananı o amına kodumunun. Abi sakin oluyorsun. Elindekini yavaşça yere bırakıyorsun. Sen karını mı öldürdün? Oğlum sen ne yaptın? Lan dur. I can't believe my little boy is gone. Öl çocuk. Ananı sikeyim senin. Ne yaptın o? Am- oğlum. Hanımefendi. Hanımefendi dur. Yapma. Yapma. Bak çocuğun içeride. Bak umut var. Hala umut var. Yapma. Abla ne yapıyorsun? Dur. Lan.